Herkese selamlar. Bugün sizlerle yeni kameramla video çekiyorum. Umarım bu yayının sesini ve kalitesini beğenirseniz. Varsa herhangi bir sıkıntı da aşağıda yorumlarda lütfen buluşalım sizinle. Bugün sizlerle şirketi nasıl kuruyoruz, hangi aşamalardan sonrasında şirketi kuruluşunu tamamlıyoruz, tescil ettiriyoruz ve tescilden hemen sonra da neler yapıyoruz? Bunları olabildiğince sıralamaya çalıştım. Tabii bugün anlatacaklarım bugünkü yasal mevzuat içerisinde olanlar. Sonrasında ilaveler, eklemeler, çıkartmalar olabilir. Artık onun güncelliğini sizler takip edeceksiniz. Ben sizlerle kendi takip ettiğim bir listem var. Bu listemi de paylaşıyorum. Alt tarafa hemen bir link bırakacağım. O linkten ilgili Word dosyasını indirebilirsiniz. Eklemeler, çıkartmalar sizler de yapabilirsiniz. Buna göre o zaman başlayalım. Şirket kuruluşundaki en önemli adım limited şirket mi, anonim şirket mi kuracağımız, yoksa bir adi ortaklık mı olacak konusunda. Ben adi ortaklıktan ziyade sermaye şirketi kurulmasından yanayım. Tabii bu noktada kişilerin ve mükellefin tercihi esastır. Ama limited şirketin artılarını ve eksilerini, anonim şirketin artılarını ve eksilerini kendilerine izah ediyorum. Akabinde de kendileri buna karar veriyorlar. Ve sonrasında şu soruyu soruyorum. Yapmak istediğiniz ana iş nedir ve sonrasında gelecek beş altı yıl içerisinde ekleyeceğiniz yan işler var mı? Ya da sizin bu işiniz nereden nereye doğru gidecek kısmında hep bu soruyu soruyorum. Ki şirketin en önemli kısmı amaç ve konu kısmıdır. Genelde şirket ana sözleşmesinde madde üçte bulunur bu kısım. Madde üç kısmının dolu dolu ve olabildiğince başlıklar halinde olmasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ee, peki neler yapmayı düşünürsünüz bu tarafta? Mesela bir danışmanlık şirketi kurulacaksa hangi alandaki insan kaynakları danışmanlığı mı, finansal danışmanlık mı, yoksa bir iş güvenliği danışmanlığı ve iş güvenliği uzmanlığı gibi bir alan mı? Ya da başka bir spesifik bir konu, mühendislik konusu mu var? Bununla alakalı e, önce sektörü belirleyin ve bununla alakalı son bir ay içerisinde, iki ay içerisinde hangi ildeyseniz o ilde tescil edilmiş olan diğer ana sözleşmelerin tamamını indirin. Hatta başka ana sözleşmelerden de faydalanabilirsiniz. Ve ben müşteriye şunu da soruyorum. Senin rakibin kim? Rakibin kimlerse rakiplerinin de ana sözleşmelerinden feyz alarak oradaki ilgili bölümleri kendi ana sözleşmemde yazıyorum. Netice itibariyle ben niye bunu yapıyorum? Ben yazmış olduğum ana sözleşme zaten çok yakın zamanda tescil edildiği için herhangi bir şekilde tescil biriminden, ticaret odasından ya da ticaret sicil müdürlüğünden geri dönmeyecek şekilde hazırlamış oluyorum. Ve kapsamını da olabildiğince genişletiyorum. Size tavsiyem, benim yapmış olduğum şeyi siz de yapabilirsiniz. Ben bir Google Drive kullanıcısıyım. Google Drive içerisinde ana sözleşmesini yazmış olduğum bütün şirketlerin ana faaliyet kodlarına göre tek tek bunları sektör sektör ayırıyorum. Ve bildiğiniz üzere ana sözleşmedeki bütün şirketlerde bir ortak hükümler vardır. İşte şirkete kredi alırken temsil etmesi, şirkete gayrimenkul alırken temsil etmesi, şirketi üçüncü kişilere karşı temsil etmesi, ipotek vermesi vesaire vesaire böyle bir konu vardır.
Bu konuyu da en sona ilave ediyorum. Bu şekilde şirket ana sözleşmesini mersis nokta g t b nokta gov nokta t r adresi üzerinden sisteme yükleme yapıyorum. Tescil işlemi tamamlandıktan hemen sonrasında zaten biliyorsunuz Ticaret Sicil Müdürlükleri ya da ilgili ticaret odası defter tasdik işlemlerini falan hepsini tamamlamış oluyor. İlk kuruluş aşamasında tabii ki bunlar yeterli olmayabilir bu arada. Çünkü çok kısıtlı sayfalar teslim ediyorlar bize. Akabinde şirket tescil edildikten hemen sonrasında ofise dönüp hemen hızlıca şirketle meslek mensubu olarak bir TÜRMOB üzerinden bir hemen bir hızlıca sözleşme tamamlıyorum. Yapmış olduğum muhasebe sözleşmesiyle beraber şirketin daha öncesinde hazırlamış olduğu bir kira kontratı varsa kira kontratı ile beraber ilgili damga vergisi yükümlülüklerini en önce tamamlıyorum. Ve akabinde de tek tek Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden şifrelerini oluşturarak tek tek yüklemelerini gerçekleştiriyorum. Zaten biz bunu yapmadan daha tescil tamamlandığı zaman bazı il müdürlüklerinde, farklı şehirlerde bazen bu işlem bir gün sürebiliyor ama genel itibariyle eş zamanlı olarak işlem tamamlanıyor ve bildiğiniz üzere de aynı gün zaten Ticaret Sicili Gazetesi yayınlanıyor. Ticaret Sicili Gazetesi yayınlandığı gibi mükellefe bilgi veriyorum. Diyorum ki gidin bir imza sürküsü ve bir muhasebeci vekaletnamesi çıkartın. Muhasebeci vekaletnamesi zaten standarttır. İmza sürküsünden de kendilerine bir tane, bana da bir tane çıkartmalarını istiyorum. Ne hikmetse genelde o imza sürküsünü bir şekilde kaybediyorlar ve bendekini de almak zorunda kalıyorlar. O yüzden iki tane yaptırmanızı en başta tavsiye ederim. Anonim şirketse bir kere olabilir çünkü biliyorsunuz yeni genel kurullarda temsil yetkileri değişebiliyor, süre uzatılıyor. Bu durumda yeni imza sürküsünden gerekirse kendinize birer tane kopya alabilirsiniz. Peki benim listemde neler var? Şöyle uzunca bir listem var aslına bakarsanız. Bu arada bunların bazı aşamalarında benim de eksikliklerimi atladığım yerler oldu. Ben de buradan cezai müeyyide ile karşılaştım. Şirket kuruluş kontrol listesi diye bir liste var. Aşağıda da dediğim gibi linkleri bulacaksınız. Ana sözleşme tescil edildi mi? Evet. Gazetesi çıktı mı? Evet. Bu arada notlarımdan bakıyorum ben de. Ticaret sicil defterleri, ticari defterler hazır mı? Evet. Faaliyet belgesi hemen hızlıca tescil edildiği gibi alıyorum. Çünkü bankalara iletiyoruz. Evet. Sicil tasdiknamesi zaten kuruluş tamamlandığı zaman bize teslim edilmiş oluyor. Evet. Şirket imza sürküsü çıkardıysa alıyoruz. Akabinde vekaletnamesi ve muhasebeci sözleşmesiyle beraber biliyorsunuz bunları sisteme yüklüyoruz ve hızlıca vergi levhasını alıyoruz. Ve vergi levhası da okey midir? Kira kontratı var mıdır? Damga vergisi verilmidir, verilmiş midir? Bunların hepsine çek ata ata geçiyoruz. Akabinde vergi dairesi başvurusuyla beraber G İ P şifresi alındı mı? Elektronik tebligat başvuruları yapıldı mı? Ve aynı zamanda en önemlisi gerçek faydalanıcı bildirimi yapıldı mı? Ben bunu atlamıştım. Bana çok güzel bir ceza kestiler. Kesmiş oldukları cezada yirmi beş bin lira yakın bir cezadı. Uzlaşmaya girdim. yüzde doksanını sildirdim. Kalan yüzde onluk kısmı iki bin lirayı da yüzde yirmi beş indirimiyle bin sekiz yüz lira olarak ödedim. Bu netice itibariyle benim suçum, benim suçum olduğu için de bu ceza bana aittir. Ben ödedim bunu. Şirketi tescil ettik. Vergi levhası da çıktığı gibi ben şirkete hemen bir mali mühür başvurusu yapıyorum. Çünkü ben şirketi kurar kurmaz herkese elektronik fatura mükellefi yapıyorum. Zaten artık öyle bir rakamlara geldi ki e-fatura olmayan kimse kalmadı. Siz de hemen şirketi kurar kurmaz bir mali mühür başvurusu yapın ki bir hafta on gün içerisinde size de mali mühür hızlıca gelsin. Siz de gerekli yükümlülüklerinizi yapın. Bu işlemlerin hepsi tamamlandıktan hemen sonrasında vergi levhasını vesaire mükellefe teslim ediyorum ki gitsin bankadan e, hesap açtırsın. Şirketin banka hesabı açılsın ki ben e-fatura mükellefiyeti yükümlülüğü getirdiğim zaman altına da firmanın banka bilgilerini rahatlıkla yazabileyim diye bunu söylüyorum. Bu noktada kendilerine şunu da söylüyorum. En uygun şu anda P T T'nin vermiş olduğu K E P adresi var. Hızlıca K E P adresi de almanız noktasındadır. K E P adresini zaten faydalanabiliyorsunuz. Herhangi bir gönderiniz neticede noter hükmündedir. Bildiğiniz üzere temel fatura gönderiminde ya da ticari faturaların e, iptal süreleri, itiraz süreleri geçtiği zaman da K E P'ten bildirim yapılması gerekmektedir. Bunu noterden yapmaya kalkarsanız noter zaten beş yüz liranın altında hiçbir işlem neredeyse yapmıyor. Dolayısıyla sizin K E P'ten göndereceğiniz bir işlem beş T L'ye kadar çok cüzi bir rakamlara denk gelecektir. K E P adresi olmazsa olmazdır. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Zaten şirketi kurarken sistem üzerinden, Mersis sistemi üzerinden S S K'lı personel olup olmayacağını bize soruyor. Belki yoktur ama ben yine de mükellefe tekrardan soruyorum. S S K dosyası açılıp açılmayacağı konusunda hızlıca bu tarafa da kontrol edip devam ediyorum. Bu da yapılacak listemde bu da mevcut. E-fatura başvurusu yaptığımı, mükellefin özellikle kullanmış olduğu bir e-fatura sistemi varsa o sistemin üzerinden gidiyoruz. Yoksa da şu anda bildiğiniz üzere, bu arada reklam değildir, E-finans firması yani Q N B Bankası'nın yapmış olduğu e-finans sistemi iki bin yirmi dörde kadar ücretsiz olduğu için o tarafa diyoruz kullanabilirsiniz. Sonrasında geçebilirsiniz. Başka yere de geçebilirsiniz. O sizin bileceğiniz bir şey. Ama şu anda en azından piyasada çok cüzi rakamlarla veren yerler o kadar çok fazla oldu ki buna göre bir tercihte bulunabilirsiniz. Veya da sizin yoğunluklu olarak çalıştığınız bir firma varsa o da sizin tercihinizi bu isteğe bağlı bir kısımdır. Ama önceliğiniz mükellefe sormak noktasında olsun. Bütün işlemleri ben tamamını taratıyorum. Bütün evrakların taratılmış halde benim o Google Drive'ımda, G Drive'ımda mükelleflerin içerisinde tek tek klasörleri vardır hepsinin. Kuruluş klasörü yaparım, içerisine koyarım. Beyannameler klasörü vardır. Beyannameler klasörünün içerisinde hepsi mevcuttur. Bunun içerisinde de kuruluş evrakları taradım mı taramadım mı hepsini tek tek kontrol ederim bu listeyi. E-faturayı yaparken bir logo almışımdır müşteriden. Almış olduğum logo varsa bir Word sayfasına antetli kağıt hazırlıyorum. Sonrasındaki göndereceğim dilekçelerde bulunsun diye. Çok daha rahat ediyorum ben bu noktada. Size de tavsiyem sizin de elinizin altında böyle bir şey bulunsun. Limited şirket de olsa, anonim şirket de olsa Hazirun cetveli olmak zorunda. Hazirun cetveli yani hazırda bulunanlar listesini hazırlayıp onu da taratıp sisteme yüklüyorum. Sistemde hazırda bekliyor çünkü hiç olmadık bir zamanda bankalar bunu istiyorlar. O yüzden elimizin altında bulunmasına fayda var. Ben her müşterimi KOSGEB'e kaydediyorum. Muhakkak KOSGEB kaydı bulunması lazım. Çünkü yine biliyorsunuz bankalardan kredi alırken KOBİ vasfı belgesi istiyorlar. Ve bununla beraber Ee, bazı müşterim Teknopark bölgesinde bulunduğu için ya da teknoloji merkezleri bölgesinde bulunduğu için burada nitelikli eleman destekleri var. Nitelikli eleman destek başvurularını yapıyorum. Hızlıca bu taraftan da eğer bir imkan varsa hala hazırda personelleri daha sokmadan bu işlemi yapıyorum ki personel geldiği zaman oradaki bütçeden de faydalanabileyim diye. Bazı zamanlarda sistemlerde aksaklık olduğu için bu aşamayı son dakikaya bırakmadan hızlıca yapmaya gayret ediyorum. Size de tavsiyem olabildiğince müsait olduğunuz bir zamanda hızlıca tık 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 bu taraflarda geçebilirsiniz. Tabi buradaki en önemli kısım biliyorsunuz vergi, e, ilgili mükellefin sizinle e-devlet şifresini paylaşması noktasındadır. Bu işlemleri birkaç gün içerisinde tamamladıktan sonra mükellefinize e-devlet şifresini değiştirmesi yönünde telkinde bulunabilirsiniz. KOBİ beyannamesi ve KOBİ vasfı belgesini alıp da kaydettikten sonrasında hemen bütün bilgilerimle beraber biliyorsunuz bir kaşede bulunması gereken bilgiler vardır. Ve her muhasebecinin de çalışmış olduğu bir matbaa muhakkak vardır. Yakınlardaki bir matbaaya ya da bir şekilde bir kaşe yaptırın ki elinizin altında bir kaşe bulunsun. Bildiğiniz üzere her dilekçeyi koyduğumuz gibi olmadık bir yerlerde kaşe imza yapmak zorunda kalıyoruz. Mükellefinize de kaşe yaptırması konusunda bilgi verin. İsterseniz siz yaptırırsınız, mükellefinize teslim edersiniz. Bu ikinizin arasındaki iletişime bağlı olan bir şey. Şirket kuruluş işlemleri tamamlandıktan ben bir hafta sonrasında kendi internet bankacılığım üzerinden, özellikle Ziraat Bankası üzerinden şirket ortaklarının T C K N'lerini yazarak Bağkur'un Bağkur açılışı yapıp yapmadıklarını kontrol ediyorum. Bazı kişiler şirket ortağı olduğu zamanlarda gidiyorlar S S K'larını başka yerden ödeyebiliyorlar. E, dolayısıyla başka yerden ödenen bir S S K'sı varsa Bağkur açılmıyor. Böylece bunu da check etmiş oluyorum ve bu noktada da mükellefe gerekli bilgilendirmeyi yapıyorum. Genelde atladığımız ve S G K'nın da genelde kontrol etmediği bir nokta vardır ki normal şartlarda kendi bünyesinde çalıştırdığı elemandan daha az maaş alamaz bir işveren ve kendi S G K primini yani Bağkur'unu bu prim esas kazanç tutarı üzerinden öder. Ne demeye çalışıyorum? Bugün baktığımız zaman on üç bin dört yüz on dört lira olan asgari ücret üzerinden hep Bağkur ödeniyor. Diyor ki işte bugün sizin Bağkur'unuz dört bin lira, bugün sizin Bağkur'unuz beş bin lira gibi rakamlar çıkıyor. Ama brüt ücretiniz, mükellefin elemanınıza vermiş olduğunuz brüt ücret, brüt rakam yirmi beş bin lira, otuz bin lira bandındaysa sizin de normalde E-Devlet sistemi üzerinden şahsınıza ait Bağkur'un prim esas kazanç rakamını, günlük rakamını da kendi elemanınıza verdiğiniz rakamla denkleştirmeniz gerekiyor. Şu anda yasa olmasına rağmen bunu kontrol eden bir mekanizma yok ama en azından günün birinde emekli olacağınız zaman da sizin için de faydası olacaktır. Bir diğer noktada ve buradaki listemdeki son madde yabancı ortağın Sanayi Bakanlığı başvurusu yapıldı mı noktasıdır. Bildiğiniz üzere ülkemizde çok fazla yabancı girişi var ve bazı şirket ortakları da kendilerini, ikametgahlarını yurt dışında gösteriyorlar Türkiye'de olmalarına rağmen. Bu gibi durumlarda Ticaret Sicil Müdürlükleri tescili tamamladıkları zaman şirket sicil tasdiknamesindeki o başlıkta şirket ortağına bakın, yanında parantez içinde yabancı ortak yazıyordur. Kişi gerçekten yabancı ve T C K N'si dokuzla başlıyorsa Ya da T C K N'si bile yoksa V K N üzerinden işlem yaptıysanız pasaportuyla bunu bildiğiniz üzere Hazine Bakanlığı'na, e, Yabancı Sermaye İlgili Müdürlüğü'ne bildiriyorsunuz. Türk vatandaşı olup kendisini yurt dışında ikametgahını gösteren kişiler de sistem üzerinden yabancı ortak olarak gözüküyor ki bu yabancı ortaklar için daha şirket kurulurken bir yabancı ortak bildirim formu düzenliyoruz. Türk vatandaşı olsa da ikametgahı yurt dışındaysa yine yabancı ortak bildirim formu veriyoruz ki tescil ondan sonra tamamlanıyor. Yabancı ortak formu verdiyseniz yabancı ortağı da Hazine Bakanlığı'na bildirmek zorundasınız. Hazinede bununla ilgili yabancı e, sermayenin teslimiyle alakalı bir işlem vardır, bir bildirim vardır. Bu işlemi de şirket kurulduktan itibaren normal şartlarda üç ay derler ama sizin de bir ay içerisinde tamamlamanızı tavsiye ederim. Hazine Bakanlığı'nın ilgili birimini telefonla aradığınız zaman sizi rahatlıkla yönlendirecektir. Basit bir Excel formu vardı. Excel formunu tamamlıyorsunuz ve bakanlığa gönderiyorsunuz. Bu kadar. Hepsi bu yani. Şirket kuruluşuyla alakalı olan genel olan maddeler bu şekilde. Ve bundan sonrası zaten standart bizim yapmış olduğumuz muhasebe işlemleri. Her mükellefin, her sektörün farklı bildirimleri vardır. Tabii imalat belgesi almak isteyenler, kapasite raporu almak isteyenler, bununla beraber gümrüklü işlem yapacağı için bir gümrükçüyle anlaşacak ve tabii ki İhracatçılar Birliği'ne, hizmet ihracatı yapanlar da dahil olmak üzere İhracatçılar Birliği'ne kayıtlar yapacaktır. E, bunlar tabii mükellef bazlı olarak ya da mükellefin bulunduğu sektöre göre değişmektedir. Ama genel olarak böyle bir şablonunuz sizin de elinizin altında bulunursa benim ödemiş olduğum gibi bir cezayla siz de karşılaşmazsınız. Karşılaşmamanızı tabii ki temenni ederim. Çünkü yok yere kendi cebinizden para çıkıyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Şirket kuruluş maliyetleri sürekli değiştiği için mükelleflerinize rakam belirtirken bugünün şartlarına göre veriyorsunuz. O yüzden bazı mükellefler ticaret sicili müdürlüklerinden, ticaret odalarından belli rakamlar öğrenerek ben bunu bu kadara kuruyorum diyor ama bakın mali mühür başvurusu, vergi dairesi başvurusu, diğer kurumlar olan başvurular ve bununla beraber bu işlemlerin takibi ve her şeyi yaptıktan sonrasında tabii ki e, en önemlisi ticaret odası tescilini yapıyoruz ve burada belli bir maliyet oluşturuyor ve bu maliyette de bizim odalarımızın belirlemiş olduğu bir işlem takip ücreti var. Bunu da üzerine ekleyerek söylüyoruz. En azından şunu söyleyebilirim. Bugünkü en alt asgari sermaye üzerinden şirket kurduğumuz zaman sekiz bin liranın on bin liranın altında maliyeti yok bu işlemlerin ki sermaye yükümlülüklerinin rakamları da arttı bu arada. Bununla beraber bu yükümlülüklerden kaynaklı olarak da maliyetlerimiz artıyor. Bir de önümüz iki bin yirmi dört. Bu maliyetler yüzde altmış daha artacak. Dolayısıyla önümüzdeki yıl en azından bir limited şirketi kurma maliyeti neredeyse yirmi bin liranın altında olmayacak gibi gözüküyor. Tabii henüz rakamlar yayınlanmadığı için ben şu anki rakamları yuvarlak olarak söylüyorum. Bu rakamlar artabilir, çok bir tık da altta kalabilir ve çok aşağıya inmeyecektir, emin olun bu noktada.
Ama hani dediğim gibi bu rakamlar çok değişkendir. Sizin yapacağınız başvurulara istinaden, sizin bulunacağınız sektöre istinaden, sizin ana sözleşmenizin kapsamına istinaden ve sermayenizin büyüklüğüne istinaden ve ortak sayınıza da bağlı. Tabii imza yükümlülükleri de benim söylemiş olduğum rakam tek hissedarlı, tek ortaklı bir limited şirketi. E, bugün baktığımız zaman işte elli bin lira sermayesi olduğundaki ya da işte yüz bin lira sermayesi olduğundaki rakamına denk gelen kısımda. Siz sermayenizi arttırdıkça, siz imza yetkinizi arttırdıkça, siz yükümlülüğünüzü arttırdıkça tabii ki durum değişecektir. Bir de üstüne şirketi kurar kurmaz bir de şube açmaya çalışırsanız merhaba çarpı iki diyoruz bu tarafta. Size şu anda anlatacaklarım bu kadar. Bunların dışında sormak istediğiniz bir şey varsa muhakkak yorumlarda sizlerle buluşalım. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi yıllar dilerim. Herkese selamlar, saygılar.